Sure 55 Rahman Suresi Mekke'de nazil olmuştur. 78 ayettir. Kelime sayısı 336, harf sayısı 1351. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Rahman. 2. Öğretti Kur'an'ı. 3. Yarattı insanı. 4. Belletti ona o güzel beyanı, dil nimetini, duygu ve düşüncelerini ifade etmeyi. 5. Güneş ve ay şaşmaz bir hesap üzere hareket ederler. 6. Bitkiler ve ağaçlar Allah'a secde ederler, Allah'ın emrini dinlerler. 7. Bak şu güzel semayı, göğü yükseltti, denge kanunu koydu, aleme nizam ve ölçü verdi. 8. Sakın tartıda taşkınlık etmeyin. Adaletten ve dinin emirlerinden ayrılarak ölçüde sınırı aşmayın. 9. Tartıyı adaletle tutun ve ahirette mizanınıza yazık etmeyin. 10. Yeri yaratıklar için aşağıya serdi. 11. Orada meyveler ve salkımlı hurma ağaçları vardır. 12. Yapraklı daneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. 13. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 14. Allah insanı ateşte pişmiş çamura benzeyen kuru bir balçıktan yarattı. 15. Cinleri de halis ateşten yarattı. 16. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 17. O Allah hem iki doğunun Rabbi hem de iki batının Rabbidir. 18. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 19. İki denizi salıvermiştir, birbirlerine neredeyse kavuşacaklardır. 20. Aralarında bir engel vardır, birbirlerine geçip karışmıyorlar. 21. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 22. Onlardan inci ile mercan çıkar. 23. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 24. Hem denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de O'nundur. 25. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 26. Yeryüzündekilerin hepsi fanidir, yok olucudur. 27. Baki olan celal ve ikram sahibi Rabbinin zatıdır. 28. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 29. Göklerde ve yerde olan herkes ondan diler. O her an bir tasarruftadır. Her an bir işte, bir başka tecellidedir. 30. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 31. Ey insanlar ve cinler! Yakında sizi hesaba çekeceğiz. 32. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 33. Ey cin ve insan toplulukları! Eğer gücünüz yeter de göklerin ve yerin katmanlarından, uzak hudutlarından çıkabilirseniz, Allah'ın mülkünden, hüküm ve kudretinden kaçabilirseniz, haydi çıkın gidin. Mümkünse kendinizi kurtarın. Fakat Allah'ın vereceği bir kuvvet olmadan çıkamazsınız. 34. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 35. Üstünüze ateşten bir alev, bir zehirli duman salınır da kurtulamazsınız. Hem yakar hem de boğar. 36. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 37. Kıyamet kopmaya başlayıp artık gök yarılıp da kızaran, yanan ve yağ gibi eriyen kıpkırmızı bir gül olduğu zaman 38. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 39. İşte o gün ne insana ne de cinne günahından sorulmaz. 40. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 41. Mücrimler simalarından tanırlar ve perçemleriyle ayaklarından tutulurlar. 42. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 43. İşte bu mücrimlerin yalanladıkları cehennemdir. 44. Onlar cehennem ateşiyle kızgın su hamim arasında dolaşırlar. 45. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 46. Rabbinizin makamından korkan kimselere iki cennet vardır. 47. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 48. Her iki cennette de çeşitli ağaçlar, meyveler vardır. 49. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 50. Her iki cennette de iki pınar vardır. 51. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 52. Her iki cennette de her çeşit yemişten çift çift vardır. 53. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 54. Rablerinin makamından korkanlar astarları kalın ipek kumaştan yapılmış döşeklere yaslanarak otururlar. Hem iki cennetin meyvelerinin devşirilmesi de ele alınacak kadar çok yakındır. 55. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 56. O cennetlerde kocalarından başkasına bakmayan bakire dilberler de vardır ki onlardan önce kendilerine ne cin ne de insan dokunmuştur. 57. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 58. Onlar o bakire dilberler yakut ve mercan gibidirler. 59. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 60. İyiliğin karşılığı yalnız iyilik değil midir? 61. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 62. İki cennetin ötesinde iki cennet daha vardır. 63. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 64. Bu cennetler yemyeşildirler. 65. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 66. İkisinde de sürekli fışkıran iki kaynak vardır. 67. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 68. Onlarda her türlü meyve, hurma ve nar vardır. 69. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 70. İçlerinde güzel huylu, güzel yüzlü dilberler vardır. 71. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 72. Çadırlar içinde gizlenip duran, gözlerini yalnız kocalarına çevirmiş huriler vardır. 73. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 74. Onlardan önce bu hurilere ne cin ne de insan dokunmuştur. 75. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 76. Rablerinin makamından korkanlar o cennetlerde yeşil yastıklara ve harikulade güzel işlemeli döşeklere kurulmuşlardır. 77. Şimdi Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz? 78. Celal ve ikram sahibi Rabbinin ismi ne yücedir. Yüce, çok yüce Rabbinin ismi, onun o celal, onun o ikram. Amin.